Evet sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz ülkemizde aşağı yukarı üç yüz altmış beş günün her günü bir güne tekabül ediyor. İşte bugünlerde de ağaçlandırma günümüz. Dün Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hasan Türk Yılmaz Bey bize bir bülten gönderdi efendim. Daha sonra ormancı arkadaşlarımızdan birçoğundan yine birçok resimler, bültenler, tebrikler aldık. Şimdi bakıyoruz Adana'mızda olsun, çevre illerde olsun, Türkiye'nin dört bir yanında ilçelerde efendim işte ormancılar işte efendim halka kara çam ağacı dağıttılar, fidanlar dağıttılar. İşte fidanları diktiler efendim. Çok güzel bir şenlik. Çünkü ormanlar bizim zenginliğimiz. Ormanlar dünyanın zenginliği arkadaşlar. Yani başka ülkede yanan orman da bize zarar veriyor. Çünkü onlar dünyanın akciğeri, oksijen kaynaklarımız ve mali olarak ormanlarımız birçok dinlenme veya efendim işte mali açıdan da gelir elde etmek için veya orman yan ürünleri var. Ormanda yetişen birçok canlılar var. Biz ormanı seviyoruz. Orman gününü kutluyoruz. Ormancılarımızı da kutluyoruz.